Şimdilik Vakıa Suresi 56 onu okuyayım, sonra devam ederiz inşallah.
İnşallah.
Şeytan Allah'a sığınırım. Ashab-ı yemin, ne kutludur o ashab-ı yemin diyor Cenab-ı Allah. Yüklü dalları bükülmüş kiraz ağaçları. Cennette cennet kirazları var. Ağaçlar hep dolu dolu. Yani kirazın olması için beklemiyorsun. Mevsimler, yani yaprak açması, çiçek açması öyle bir şey yok. Sürekli dalları sarkmış, dolmuş, aşağıya doğru onun ağırlığıyla dalları aşağı doğru insanlara yakınlaştırılmış olarak duruyor. Gözlere böyle çok hoş görünen bir manzara. Üst üste dizili meyveleri sarkmış muz ağaçları. Onlar da sarkmış durumda. Yani kolaylaşması için, almanın kolaylaşması için. Çünkü insanlar meyvenin çokluğundan dolayı sarkması hoşuna gider. Böyle dik dalda durması değil de meyvenin çokluğundan aşağı doğru sarkması daha onlarda zevk meydana getirir için Cenab-ı Allah ona dikkat çekmiş. Yayılıp uzanmış gölgeler. Çok yaygın, geniş gölgeler. Çünkü insanlar güneşte rahatsız oldukları için Cenab-ı Allah ahirette gölge yapıyor cennette. Gölgelik. Uzanmış yani çok geniş gölgelikler. Durmaksızın akan su. Kışın ya donar sular yahut azalır biliyorsun. Baharda bir öyle coşar, bazen azalır.
Evet.
Ama hep suyun kesilmesi riski vardır. Cennet ırmaklarında su hiç kesilmez. Sonsuza kadar akar. Yani bir ırmağın kuruması mesela 50 sene, 100 sene akar ama bazen azalır, bazen tamamen yatağında kurur, değil mi?
Evet.
Bak diyor ki durmaksızın akan sular ve daha birçok meyveler arasında bilinmeyen meyveler, daha yeni yeni meyveler. Kesilip eksilmeyen, yasaklanmayan meyveler hepsi helal. Yani sonu gelmiyor, kesilmiyor, eksilmiyor. Mesela bir ağaç, elma ağacı oluyor. Ağaç silkelendikten sonra, meyvesi alındıktan sonra insanı rahatsız eder o ağacın görünümü. Çünkü dalında hiç meyve yok.
Evet.
Yaz mevsimindesin ama yahut işte sonbahara girmişsin fakat meyve kalmamış dalında. Bomboş. O ağaç insanın hoşuna gitmez. Hep dolu görmek ister insan.
Tabii.
Değil mi? Hep dolu görmek ister. Onun için bak diyor ki Cenab-ı Allah kesilip eksilmeyen, yasaklanmayan meyveler. Helal ve kendisine ait. Yani bir başkasının bahçesine giremezsin. Değil mi? Mesela var meyve bahçesi ama başkasına ait, alamıyorsun. Alamazsın.
Sonbaharı insanların çoğu istemez. Çünkü meyveler hepsi biter.
Tabii.
Mesela domates açıyor, elma açıyor ama onu dalında görmek bir mesele. Çok kısa görüyor. Önce zaten yeşil oluyor.
Evet.
Ham oluyor. O bir faydası yok o kadar. Olgunlaştığında da hemen dökülmeye başlıyor. Halbuki en önemli yeri o.
Evet.
Yani olgun olarak dalında durması. Cennette hep olgun olarak dalında sonsuza kadar duruyor.
Maşallah.
Aldığın an almadığını görüyorsun.
Maşallah.
<laughs> Yani normalde koparıyorsun.
Maşallah. Elhamdülillah. Evet.
Kopardığında olmaması lazım. Yine duruyor.
Maşallah.
Maşallah.
Yine koparıyorsun, yine duruyor.
Maşallah.
<laughs> Yükseklere kurulmuş döşekler. Şimdi yükseklere kurulmuş döşeğin sebebi bütün manzaraya hakim olması, cennetin manzarasına hakim olması. Geniş cennet ovalarını, cennet köşklerine kuş bakışı görüyor o zaman yüksekten. Bak gerçek şu ki diyor, yükseklere kurulmuş döşekler, ayetin devamı şöyle, şeytanın Allah'sının. Gerçek şu ki biz onları yeni bir inşa ile inşa edip yarattık. Yani yepyeni bir yaratılışları var. Yani mesela iç organlar yok. Kan yok vücudun içerisinde. Kan olmadan yaşıyor. Yani bizim bildiğimiz tarza değil. Onun için Allah yepyeni bir inşayla yarattık diyor. Sıcak kanlı, yani vücudu sıcak ama kan yok. İç organları yok. Kalp var ama heyecanını ifade etmek için kalp var.
Maşallah.
Yani şey olarak yok. Kan pompalayan bir kalp yok. Bak eşlerine sevgiyle tutkun, tutku tarzında bir sevgi var ve hep yaşıt. Zaten tek yaş var cennette. Herkes aynı yaşta. Yani yaklaşık 33 yaş gibi bir yaş. Ama 33 yaşta şu an dünyada biraz yaşlılık oluyor herkes 33 yaş. Yani en genç ve diri halini düşünün insanın o şekilde. Çevrelerinde ölümsüzlüğe ulaşmış gençler dönüp dolaşır. Gılmanlar hizmet ediyorlar. Tepsi getiriyorlar, yiyecek getiriyorlar, testilerde içecek getiriyorlar. Çağırıyorsun. İsmiyle çağırıyor. Hepsi, herkes herkesi tanıyor. Mesela şunu şuraya getir, buraya götür. Çok şık giyinmiş gençler hizmet ediyorlar. Gılmanlar. Kaynağından doldurulmuş testiler, ibrikler ve kadehler. Gılmanlar gidiyorlar. Orada cennet pınarlarında dolduruyorlar. Mesela Süt yahut cennet içkisi neyse cennet şarabı kaynağından doldurulmuş testiler. Testiye dolduruyorlar, ibriklere dolduruyorlar. Kadehlerle alıp gelip ıbrıktan doldurup, testiden doldurup orada servis yapıyorlar. Ama gidip önce kaynağından dolduruyor. O insanların hoşuna gidiyor.
Evet.
Gönderiyor gılmanları, gidiyorlar. Kaynağından dolduruyor önce. Sonra testiyle geliyor. Geldiği yerde orada hizmet ediyor testiyle. Bardaklara doldurup orada hizmetini yapıyor. Ki bundan ne başlarını bir ağrı tutar ne de kendilerine geçip akılları çelinir. Yani alkolün insanda meydana getirdiği tahribat bu içkilerde olmuyor. Yeni bir içki çeşidi. İnsanları açıyor, rahatlatıyor, hoşuna gidiyor, beğeniyorlar ama baş ağrısı veyahut işte alkolün etkilerini anlatıyor burada çok. Akılları çelinmesi, baş ağrısı bunlar yok. Ahirette, cennette baş ağrısı yok. Dünyada verilir baş ağrısı, özel olarak verilir. Yani dünyaya bağlanmayalım diye. Arzulayıp seçecekleri meyveler. Ama seçiyorlar. Mesela ben şu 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 meyveyi istiyorum diyor. Bana şu şu meyveleri getirin diyor. Ve iri gözlü huriler. Çok güzel ve huril in. Çok şahane güzel kadın. Onlar da hizmet ediyorlar. Sanki saklı inciler gibi. Yani inci gibi böyle pırıl pırıl, pürüzsüz, düzgün fakat saklanmış. Yani böyle dejenere olmamış, bozulmamış, tertemiz. Yaptıklarına bir karşılık olmak üzere onlara sunulur. Yani Allah rızası için gayret ettikleri için Cenab-ı Allah onlara o nimetleri sunuyor. Orada ne bir saçma söz, ne boş bir söz işitirler, ne de bir günaha sokma. Saçma söz insan çok rahatsız eder. Cennette bu yok. Çok kötüdür saçma. Adam zırvalıyor, onu dinlemek insan bunaltır. Boş söz de insanı bunaltır. Televizyonlarda falan da görüyorsunuz. Boş söz çok fazla konuşuyor. İnsanlar hemen kapatıyor, bunalıyorlar. Boş söz çok kötü bir şeydir.
Evet.
Ve günaha sokma. Hiç günah yok cennette. Burada günah çok olduğu için dünyada insanlar günahtan bizar oluyor, çok rahatsız oluyorlar. Yani nereye dönseler bir günahla karşılaşıyorlar. Çoğu zaman. Yalnızca bir söz, selam selam. Yani herkes o ona selam diyor, ona yolda mesela gılmanlar geliyor selam diyor. Huriler geliyor selam. Vildanlar geliyor selam. Çok fazla selamlaşma var. Bir sevgi ifadesi ve güvenlik ifadesi olarak. Yani en çok duyulan sözlerden bir tanesi de selam.
İnşallah.
Bir elhamdülillah, bir de selam. Mesela cennet içkisini içiyor, elhamdülillah diyor. Efendim bir yiyecek geliyor, yiyor, elhamdülillah diyor.